Burada çok ciddi kazanımlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Bakın paranın ötesinde bile çok ciddi kazanımlar elde edeceksiniz. Dijital dünyada müşteri aramadan onların size gelmesini, bulmasını sağlamak bile bence on binlerce, yüz binlerce lira para eder. Haksızsın, haksızsınız diyen varsa söylesin. Bakın bir ürün sat, bir hizmet sat, bir iş yapmak istiyorsunuz ve bu işi yapmakla ilgili elinizdeki cep telefonuna onu arayan kişileri bulma gücünü öğreniyorsunuz. Bu bence paha biçilemez ya. Ben çocuklarım var, onlara da öğretiyorum bu işleri falan vesaire bunlarla ilgili. Çünkü beni çok heyecanlandırıyor bu durum. Öyle bir alan ki çocuklarıma da aynısını anlatıyorum. Ya oğlum diyorum bak inanılmaz bir dünya var. Hele bu yapay zekalar falan şimdi inanılmaz da gelişmeye başladı. Videolar çekiyorlar falan vesaire. Müthiş bir noktaya. Öğrenin bunları öğrenebildiğiniz kadar diyorum. Birisi bilgisayar mühendisliği okuyor, birisi elektronik mühendisliğinde. Bu okuyun diyorum yani bunlarla ilgili. Tamam üniversiteniz devam etsin, okulunuz devam etsin. Ama bunu bir kere öğrenirsen hayatta para kazanmak için, iş yapmak için, birine bir şey satmak için peşinde koşmazsın. Bütün satın almak isteyenler sana gelir. Bunun bilimini öğrenirsen. Bence bu dünyadaki en büyük güç. Çünkü insanlar e, satışın profesyonel olduktan sonra satmak dünyadaki en büyük mutluluklardan bir tanesidir arkadaşlar. Ama birçok insanda satışta hayır aldığı için, reddedilme duygusu yaşadığı için korkar ve girişimci olmaz, satış yapamaz. İşte dijital dünya bunu ortadan kaldırıyor. Sen bunun tekniğini öğreniyorsun. Tekniğini öğrendiğin andan itibaren satın alacak olan insanlar sana başvuruyor, geliyor. Bunun bugün en büyük kanıtı sizsiniz arkadaşlar. Bu toplantıda yer alan insanların hiçbiri, özellikle misafirlerimiz, tesadüfen burada olmadığınızı biliyorsunuz. Doğru mu arkadaşlar? Neden? Sosyal medyada karşınıza bir reklam çıktı, bir post çıktı, bir görsel çıktı. O görsele basıp tıklayıp bilgi almak istediniz. Peki tesadüfen mi çıktı o karşınıza? Hayır. O postu yayınlayan bayi bu eğitimi almış vaziyette ve eğitimi aldığında Instagram'da o görseli çıkarken kriterleri Instagram'a veriyor. İnternetten para kazanmak isteyen, işte stok ticaret yapmak isteyen, dropshipping yapmak isteyen, online satış yapmak isteyen, e-ticaret sitesi kurmak isteyenleri bana bul. İşte o da bu şekilde buluyor. Bunun tamamen hakimi oluyorsunuz arkadaşlar. O saatten itibaren bence çok keyifli bir iş hayatınız oluyor ve başka herhangi bir iş çok ciddi şekilde gözünüze angarya gelecek. Neden? Bugün itibariyle bırakın büyük iş yerlerini falan açmayı, gidip bir büfeydi, dükkandı, bir köşede e, atıyorum ufak bir e, e, Çiğ köfte dükkanıydı falan açmaya kalktığınızda iki yüz elli bin T L'den aşağı para gitmiyor arkadaşlar. Peki bu önemli mi diyeceksiniz? Bence önemli değil. Bir işe verilen, yatırılan para önemli değil. O saatten itibaren o işin barındırdığı risk ve o işe harcadığım zaman önemlidir benim için. Verdim onu. Peki ne kadarlık gelir getireceğim? Bugün işte iki yüz iki yüz elli bin T L'ye açılan çiğ köfte dükkanında sabah sekizde gelip akşam on iki buçuğa kadar çalışıyor insanlar. Elde ettikleri gelirler, kiralar, şunlar bunlar çıktıktan sonra yirmi bin lira bile değil. O civarda. Bak kalan para. Ya bizim burada bugün yirmi bin lira civarında birçok mağaza sahibimiz oldu ve günlük iki yüz saat yaparak eline herhangi bir ürüne değmeden para kazanan insan sayısı. Hangisi keyifli? Ve birisi o kadarlık bir yatırım yapmış. Her ay kira derdi, şu bu derdi falan var. Birisinin yapmış olduğu yatırım sadece dokuz bin lira. Bunun kararı sizde arkadaşlar artık. Elinizde böyle bir iş var.